Sevgili arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım her şey sizler adına yolundadır. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Dostlarım, bir zamanlar Çin'in Apple'ı olarak adlandırılan, Çin'in en büyük tüketici elektroniği firmalarından bir tanesi olan Xiaomi, bir yıldan biraz fazla süre önce otomotiv sektörüne öyle bir giriş yaptı ki hala biz günümüzde Xiaomi'nin elektrikli araçlarından söz edebiliyoruz. Dostlarım, Xiaomi firması tüm bu başarıları nasıl elde etti? Arkasında ne gibi bir mühendislik ya da ne gibi bir destek var? İlerleyen zamanlarda Xiaomi'yi bizler nerelerde görebiliriz? Tüm bunları detaylarıyla bu videonun içerisinde sizlere belgesel tadında aktarıyor olacağım. O zaman videomuz başlasın. Bu arada yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. O zaman videomuza başlayalım. Dostlarım, videonun girişinde söz ettiğim gibi Xiaomi bundan birkaç yıl öncesine kadar dünyada kendisini tüketici elektroniği ürünleriyle adlandırıyor ve herkes bu firmayı böyle tanıyordu. Türkiye'ye de baktığımızda evet, telefonları çok popülerdi. Özellikle işten eve geç geldiğimizde yemek yapmaya biraz eriniyorsak işte Xiaomi'nin Airfryer'larını kullanıyorduk. Yani bizim her zaman yanımızda olan firmalardan bir tanesiydi. Tabii Çin malı gibi görüşler vardı ama bunu bir kenara bırakabiliriz. Ama Xiaomi'nin çılgın bir CEO'su vardı o yıllarda. Xiaomi'nin çılgın CEO'su dedi ki, tamam kardeşim, tüketici elektroniği işi çok güzel, işte telefonlar, tabletler vesaire yapıyoruz ama ben elektrikli araç piyasasına da gireceğim dedi. Özellikle bu kararı almasının arkasındaki en büyük güç Apple gibi, Huawei gibi firmaların da elektrikli araç yatırımlarını bir bir açıklamasıydı. Tabii Apple daha sonradan bu işten vazgeçti ama Xiaomi bu işten vazgeçmedi. Ve Eylül ayında 2021 yılında resmi olarak Xiaomi Otomotiv adını verdiğimiz bir otomotiv firması kurdu. Ardından tabii ki de bu firma kurulduğunda herkes bunu gaz olarak gördü. Ya kurarlar geçerler, hiçbir başarı elde edemezler diye özellikle Avrupa basında birçok haber gündeme geldi. Ama Xiaomi dostlarım 1 milyar 378 milyon dolardan fazla bir yatırımla ve aynı zamanda 3400'den fazla mühendisle gerçekten bu işe inanmış gibi gözüküyordu o yıllarda. Sadece otomobil tasarımını kendisi yapmakta kalmadı Xiaomi. Aşağıda gördüğümüz ve birazdan bahsedeceğimiz gerçekten üstün teknolojilere sahip bir elektrikli araç fabrikasının da yapım aşamasına daha bu yıllarda başlamıştı.
Tabii bu 3400 mühendis işte 2021 yılından 2023 yılına kadar ne yapıyor gibi söylemler o yıllarda tabii tasarım aşamasında çok ortaya çıkmaz. Bu normaldir. Ama yıl Mart 2024'e geldiğinde Xiaomi dostlarım ilk elektrikli aracı olan SU7 modelini pazara çıkartmayı başardı. Tabii bu aracı görmeyenler işte Xiaomi'nin böyle bir araç çıkarabileceğini tahmin dahi etmiyordu. Özellikle ilk etapta sedan modeliyle pazara girme cesaretini dahi gösterebileceklerini düşünmüyorlardı. Genel geçer bir tasarıma sahip bir otomobil bekliyorlardı Xiaomi'den. Ama SU7 modeli pazara çıkar çıkmaz öyle bir etki yarattı ki özellikle Çin halkı üzerinde. Dostlarım, arabanın ön siparişi açıldığı ilk 27. dakikasında bu araç 50 binden fazla sipariş aldı. Ve 229. güne geldiğimizde, bakın sıfırdan kurulan bir fabrikadan, bir otomobil firmasından bahsediyorum. 229. güne geldiğimizde bu firma 100 bin aracı üretim bandından zaten indirmişti. Gerçekten Avrupa basınının, Avrupa firmalarının, Alman firmalarının, hatta Çinli firmaların dahi beklemediği bir başarıyı Xiaomi göstermişti. Eminim ki kendileri dahi bu kadar bir başarı beklemiyorlardı. Günümüze geldiğimizde dostlarım, burada gördüğünüz hanımefendi ve beyefendi 200 bininci aracı teslim aldılar. Xiaomi firması SU7 modelinin ilk 100 bininci üretimini 229 günde tamamlamıştı. İkinci 100 bine ulaşması ise arkadaşlar sadece 119 gün aldı. Ve 2025 hedeflerine baktığımızda da diyorlar ki biz 2025 yılında 350 bininci aracımızı teslim edebilir hale geleceğiz diyorlar. Dostlarım, bunun arkasında tabii ki de Çin hükümetinin desteği elbette vardır. Birçok firmaya zaten Çin hükümeti destek yapıyor ve bunu alelade gösteriyorlar bizlere. Ama bunun arkasında belli başlı teknolojik gelişmeler, belli başlı örnek almalar da var. Şimdi bunların hepsinin detaylarına sizlerle birlikte girmeye başlayalım. Dostlarım, bana kalırsa bir otomobil firmasının ya da bir ürünün, bu ürün bir kalem de olabilir, bir koltuk takımı da olabilir. Günümüz şartlarında rekabetin bu kadar arttığı ortamda Kızıl Okyanus deriz biz bu piyasaya. Kızıl Okyanus piyasasında başarılı olması için tasarımının iyi olması lazım. Endüstriyel tasarımının iyi olması lazım. Xiaomi burada iyi iş çıkartmış gibi gözüküyor dostlarım. Çünkü bu sol tarafta gördüğünüz kişi Tianyuan Li. Eminim doğru söylemişimdir. İsmini verdiğimiz bir tasarımcı.
Bu tasarımcı 2012 yılında BMW'ye giren tasarım birimine giren ilk Çinliydi. Ve BMW'nin amiral gemisi elektrikli aracı olan iX'in baş tasarım sorumlusuydu. Ve onun haricinde BMW'nin o elektrikli arabasında gördüğümüz büyük ızgaralarının da tasarımında yine Tian Yuan Li sorumluydu. Dostlarım, 2021 yılına geldiğimizde BMW'de büyük başarılar göstermiş bu kişiyi Xiaomi kendi bünyesine kattı ve buna dedi ki sen artık elektrikli araçlarım için tasarım başkanı ve otomotiv endüstriyel tasarım departmanının genel müdürü olacaksın dedi. Ve bu kişi dostlarım gerçekten etkili bir ekip kurarak baştan sona Xiaomi'nin hepimizin bildiği o SU7 modelinin etkileyici, sportif gözüken tasarımını ortaya çıkartmış oldu. Ve bana kalırsa dostlar bu aracın özellikle Çin pazarında bu kadar rağbet görmesinin altındaki en büyük sebep tasarımının gerçekten etkileyici olması. Hem sportif hatlara sahip hem karizmatik hatlara sahip. Tabii ki de taklitler var mı? Var. Benchmarking aşamaları var mı? Var. Porsche benziyor mu? Benziyor. Ama araca baktığınızda gerçekten kendinizi özel hissettiğiniz alanlar da var. Tasarımı hallettikten sonra ikinci bir nokta var dostlarım rekabette başarılı olabilmeniz için: kişiselleştirme. Yani ben aracımı alacağım. Aracıma örnek veriyorum 70 bin dolar vereceğim. Ama herkesle aynı araca sahip olmak istemiyorum, değil mi? Dolayısıyla Xiaomi firması bu araçta 9'dan fazla gerçekten yolda gördüğünüzde "Aa, Xiaomi geliyor" diyebileceğiniz renk seçenekleriyle, kaliper seçenekleriyle tüketicilere kişiselleştirilebilir otomobil zevkleri de verdi. Tabii otomobilleri bu kadar kişiselleştirebiliyorsanız da üretiminizin de buna etkin ve yetkin olması lazım. Çünkü araçta uygulayacağınız her bir kişiselleştirme opsiyonu, her bir renk opsiyonu üretimde çözmeniz gereken sorunları o kadar fazla büyütecekti. Xiaomi üretimde de son derece teknolojik ekipmanlar, robotlar kullanarak bu kişiselleştirme sorununun üstesinden gelmiş gibi gözüküyor. Aracın tasarımını güzel yaptık. Kişiselleştirme seçeneklerini ekledikten sonra tabii ki de bir elektrikli araç üreteceksiniz dostlarım. Menzil gibi kaygıları ortadan kaldırmanız lazım. Bu araç dostlar piyasaya 3 farklı seçenekle çıktı. 73.6 kWh'lik BYD'den alınan bir 700 kilometrelik batarya, aynı zamanda 94.3 kWh'lik yine CATL Çinli devden alınan bir batarya ve 101 kWh'lik bir bataryayla yaklaşık 800 kilometrelik bir menzille bu aracı Çinli insanlar satın alabilir oldu.
Tamam, menzili de çok güzel, peki fiyatı, yani ben bu özellikleri kaç paraya alacağım dediğinizde de işte arkadaşlar işin aslı burada koptu. Bu aracı Çinli insanlar 30 bin doların biraz altına giriş seviyesini satın alabilir vaziyette kendilerini bir anda buldular. Bu da gerçekten diğer rakiplerinden üstün bir performans sergilemesini sağladı Xiaomi'nin. Tabii ki de teknolojik özelliklerini, süspansiyon özelliklerini, sürtünme katsayısını saymıyorum bile. Bunlar hakkında yapılmış pek çok videomuz var. Dostlarım, tabii ki de siz bu aracın fiyatını bu kadar düşürüp bu özellikleri bu araca eklemek istiyorsanız bazı handikapları geçmeniz gerekiyordu. Özellikle üretim kanadında. Ve burada Xiaomi Hypercasting dediğimiz arkadaşlar bizim Tesla'dan alışık olduğumuz yüksek basınçlı döküm makinelerini üretim hatlarına kurdular. Ve dostlar burada gördüğünüz 9100 tonluk pres makinalarıyla özellikle Xiaomi'nin şasi bölgesindeki komponentleri üretmeye başladılar. Tabii ki de bunu yaparken fabrikayı sıfırdan kurmanın avantajları var. Çünkü hantal bir yapısı yoktu fabrikanın. Direkt Tesla gibi firmadan bu gigapreslerin ilhamlarını alarak dediler ki ben tasarımı yaparken buraları gigapreslerden yapacak şekilde üreteceğim dediler ve bu makineleri fabrikalarına konuşlandırmayı başardılar. Ve bu makinaların fabrikada üretim yapmasıyla birlikte dostlarım, Xiaomi firması SU7 modelinde 72 ayrı parça halinde üretilen bileşenleri tek bir dökümle 100 saniyede üretilebilir potansiyele geldi. Bu üretim sürecinde %45 oranında azaltma, 840 kaynak noktasını ortadan kaldırdı. Çünkü 72 parçayı kaynatmanız gerekiyordu. Bunlar için de kaynak robotları ve enerjiye ihtiyacınız vardı. Ve tüm bunların ışığında da bileşenin ağırlığını %17 azalttılar. Bunu yapan başka firmalar yok mu? Tabii ki var. Tesla mesela bunu yapan en büyük firmalardan bir tanesi. Model Y'de hala 3 parçalı şasi sistemini kullanıyor. Ama sıfırdan piyasaya girmiş bir otomobil firmasında bunu gerçekten görebilmek ilginçti o yıllarda. Dostlarım, fabrikanın biraz daha derinlerine girecek olursak yapısal pil paketi dediğimiz bir teknolojiyi burada yine Xiaomi firması aracında kullandı. Bu teknolojiyle birlikte batarya hücreleri doğrudan aracın gövdesine entegre edilerek batarya paketi aracın yapısal bir parçası haline geliyor. Özellikle Xiaomi SU7 modelinde CATL'in batarya yapısal pil paketini kullanmış gibi gözüküyor. Ve tüm bunların hususunda da birçok avantajı kendisine kazandırdı. Yine bu özelliği de benchmarking pazar araştırması aşamasında Tesla'dan aldı. Çünkü Tesla Model Y araçlarında yapısal pil paketlerini gerçekten etkin kullanabiliyordu. Bu maliyet avantajlarını kazandıktan sonra üçüncü bir noktaya geçtiler dostlarım. Karanlık fabrika çağı başlamıştı. Şimdi İş gücünü azaltmak isteyeceksiniz maliyetleri düşürmek için. Daha çok robota, daha çok makineye ihtiyacınız olacak. Xiaomi firması dostlarım bu araçları üretirken tamamen robotik sistemlere sahip üretim hatlarını konfigüre etti. Sadece kaynak istasyonlarında, sadece pres istasyonlarında robotlarla yetinmediler ki rakipleri de zaten bunları yapabiliyordu. Arkadaşlar bir aracı üretirken robotize olmanın en çok zor olduğu alanlardan bir tanesi montaj hatlarıdır. O incik cincik iç trim parçalarını gerçekten araca yerleştirmek zordur. Ama bu firma bu aracı sıfırdan bir fabrikadan ürettiği için fabrikayı öyle bir konfigüre etmiş ki montaj hatlarında büyük bir çoğunu robotlar yapıyor. Dolayısıyla iş gücü maliyetlerini ciddi anlamda aşağılara çekmeyi başarmışlar. Aynı zamanda bu firmanın içerisinde AMR olarak tabir ettiğimiz otonom mobil robotlar kullanılıyor. Bunu diğer firmalar da kullanıyor ama Xiaomi o kadar etkin kullanmış ki pres parçalarının kalıplarının taşınmasında, batarya hücrelerinin birbiri arasında transferinde bile AMR'leri kullanarak özellikle fabrika içindeki transport maliyetlerini, taşıma maliyetlerini minimuma düşürmüşler. Kalıp değişim optimizasyonlarını kullanmışlar. Kalite kontrol aşamasına geldiğimizde yine insan gücünün etkin olduğu bir alandır kalite kontrol. Burada da yapay zeka sistemlerini, görsel sistemlerini, sensör sistemlerini kullanmışlar. Ben kendim fabrikaya gidip görmedim ama Xiaomi'nin yayınlamış olduğu kendi YouTube kanalındaki fabrika tanıtım videosunu izleseniz dahi neler anlatmak istediğimi net bir şekilde görmüş olacaksınız. Dostlarım tabii ki de tüm bu hususların ardından günümüze geldiğimizde Xiaomi firması SU7 modeliyle Tesla'nın bir zamanlar çok fazla güvendiği Model 3 modelini geride bırakmayı başardı. Çin pazarında satılıyor biliyorsunuz zaten Xiaomi sadece. Çin pazarında Ocak 2025'te Model Y 8000 adet satış yaparken Tesla'nın karşısında büyük bir rakip olarak gözüken Xiaomi SU7 22.000'den fazla satış yaptı. Bu satışı nasıl yaptığına gelecek olursak arkadaşlar, Xiaomi'nin SU7 modeli biraz önce saydığım avantajları kesesine ekleyerek Model 3'ten 2500 dolar daha ucuzdu. Aynı zamanda %10 daha fazla menzil kullanıcılara sunabiliyordu. Tasarımına baktığınızda, özelleştirme seçeneklerine baktığınızda gerçekten Tesla'dan daha iyi görünebildiği için Çinlilere göre bu Çinli insanlar bu aracı tercih etmeyi giderek arttırdı. Ama tabii ki de burada bir handikap da vardı dostlarım. Bu aracın teslim süresi halihazırda 31 ile 34 hafta arasında değişiyor. Yani bu aracı satın almak için Çinliler kuyruğa girmiş durumda.
Burada da tabii ki de erişilmez olmanın biraz da isteği, işte erişilmeze erişmek gibi durumlarda pazarlama stratejileri de olabilir ama dediğim gibi dostlarım, daha yeni kurulan bir firma, 200 binden fazla araç üreten bir firma 34 hafta sonrasını dahi garantiye almış gibi gözüküyor. Tesla Model 3'ü geride bıraktıktan sonra Çin pazarında Xiaomi durur mu? Tabii ki de durmadı arkadaşlar. Bu sefer fokus noktasını, odak noktasını Tesla'nın amiral gemisi olan Model Y'ye çevirdi. Bu firmanın Model Y'nin karşısında da Çin pazarını domine etmek için gerçekten iyi bir tasarıma ihtiyacı vardı. İşte de orada karşımıza Xiaomi U7 dediğimiz Tesla Model Y'den biraz isimsel olarak ilham alınmış, gerçekten Ferrari'yi de andıran ama kendine özel de çizgileri bulunan SU7 modeline ön tasarım olarak benzeyen otomobilini, SUV modelini ortaya çıkarttı. Ve bu araçla dostlarım üretime 2025'in son çeyreğinde başlayacak gibi gözüküyor. Ve bu araçla piyasaya çıktığında özellikle Xiaomi'den SUV yani Jeep konsepti yüksek araç bekleyen kitlelere hitap edeceğine ben inanıyorum. Dostlar, tabii ki de Xiaomi rekorlar kırmakla bitmeyen bir firma, rekorlar kırmaya doymayan bir firma. Tabii ki de hız isteyen, lüks isteyen kitlelere de hitap etmesi ve Xiaomi SU7'nin özelliklerini ön plana çıkartması gerekiyordu. Ve Xiaomi SU7 Ultra modelini geçtiğimiz aylarda ortaya çıkarttı. Bu araç dostlarım 1526 beygirden fazla gücüyle, 3 tane elektrik motoruyla sıfırdan 100 km saate 1.98 saniyede ulaşarak gerçekten hız rekorlarını kırmayı başardı. Ve bu aracı Çinli insanlar sadece 75 bin dolar gibi bir fiyattan satın alabilecek duruma geldiler. Tabii ki de bu araç satılır mı gibi gündem konuları olsa da arkadaşlar, bu araç piyasaya çıktıktan, ön siparişleri açıldıktan ilk 2 saatte 10.000'den fazla sipariş aldı. Ve üretim hedefine ilk 2 saatte bu araç ulaşmış oldu. Bu üstün performanslı araçtan sonra arkadaşlar Xiaomi'nin neler yapacağını hepimiz bekleyeceğiz. Arkadaşlar tabii ki de bu araç tasarlanırken, üretilirken birçok rakibinden ilham almış mıdır? Almıştır. Ama sonuç olarak ortaya neyin çıktığı bizler için kritik. Bu aracın bu kadar ciddi anlamda satış rekorları kırmasının önündeki en büyük faktör Çinli halkın elektrikli araçlara sıcak bakması da olabilir. Bu da yadsınamadığımız bir gerçektir. Ama ortada bir başarı var mı dostlarım? Tabii ki de var. Yani bir tüketici elektroniği firmasının bir yıldan kısa bir süre içerisinde bu kadar ciddi başarılara erişmiş olması, günümüzdeki otomotiv sektörünün nasıl değiştiğini, hantallığın nasıl ortadan kalktığını, yıkıcı bir inovasyona sahip ürünle piyasaya çıktığınızda İnsanların bu ürüne nasıl tepki verebileceğinin net bir şekilde şahidi olmuş oldu. Dostlarım, ilerleyen zamanlarda nasıl haberler alacağız gerçekten merakla bekliyorum. Elektrikli araçların gündemi hiç soğumuyor. Ben de bu gündemi sizlere anlatmak için şu an hasta olsam bile karşınızdayım. Bu videodan benden bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Teknolojiyle kalın.